Arkadaşlar günaydın. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'dan sabahın 8'inden selamlar, sevgiler. Bugün ne yapıyorum? Bugün dereotlu güzel bir poğaça yapıyorum. Dereotlu poğaça. 3 su bardağına yakın un kullanacağım. Bir tane bir çay bardağı. Evet, bir çay bardağı böyle gördüğünüz gibi yoğurdum var. Yoğurdum var, bir çay bardağı. Bu da akmıyor. <laughs> Yumurtam var bir tane. Ondan sonra bir çay bardağı sıvı yağ var. Kabartma tozum var bir tane. Ve dereotum var, yarım demette dereotu kullanıyorum. Bugün dereotlu poğaça yapıyorum arkadaşlar. 15 dakika. Hatta yapması 5 dakika, pişirmesi de 15 dakika. Etti sana 20 dakika. Yavaş yavaş 2 su bardağı unumu kattım. Kattıktan sonra yavaş yavaş yoğurmaya başladım arkadaşlar. Evet, hemen şu anda böyle hamurum da hazır. Hemen böyle güzel güzel poğaçamı yapmak istiyorum arkadaşlar. İçine kaşar peyniri koymak istiyorum. Böyle küçük küçük tanelerle. Tekrar da böyle kapatmak istiyorum. Kaşar peynirle beraber. En kolay yapması 5 dakika, pişirmesi 15 dakika, 20 dakikada size böyle güzel dereotlu poğaça hazır olur arkadaşlar. 2 bardak su, 2 bardak un kullandım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 kabartma tozu, yarım demet maydanoz, 1 yumurta kullandım arkadaşlar. Aa, tuz atmayı unuttum. <laughs> Neyse. Biraz da tuzsuz olsun bugün diyelim. <laughs> Evet, en önemlisi çok az bir tuz atmam lazım ama biraz ona kaşar peyniri tuzu verecek büyük bir ihtimalle. O da yeterli bence. <laughs> Gördüğünüz gibi şu anda. Ben bunu her zaman yapıyorum arkadaşlar ve çok sık yapıyorum ve sürekli de böyle 2 su bardağı undan yaptığım için 12-13 tane çıkıyor ve bugün de böyle 12-13 tane çıktı. O da bize yeter çünkü fazla dereotlu poğaçayı seven diyor ki evde. 4-5 kişi seviyor zaten. <laughs> Yani artık sıcak sıcak kim evde bulunursa onlar yesinler. Kendi tavuklarımın yumurtasını kullanıyorum böyle poğaçalarda olsun. Her şeyde hep kendi yumurtalarımı kullanıyorum. Sabah sabah böyle saat 7.30'da aldım kümesten yumurtamı. Ondan sonra şimdi böyle üstüne sürüyorum arkadaşlar. Bu arada ben fırını kızdırdım. Fırını 180 derece ayarladım. 5 dakikadan beri de fırında şu anda kızıyor. Evet. Dereotlu poğaçam hazır. Mutlaka siz de deneyin. Güzel oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da çok güzel bir dereotlu poğaça yaptım ve şu anda pişmiş durumda. Evet, hazırlaması 5 dakika, pişmesi de 15 dakika veya 20 dakika buluyor, bazen ununa göre değişiyor. Şu anda böyle gördüğünüz gibi poğaçam pişti ve sizlere göstermek istedim. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da bugün dereotlu poğaça yaptım. Siz de mutlaka deneyin. Hem yapması kolay hem tadı güzel. Evet, ben bugün içine kaşar peyniri koydum poğaçalarımın. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selamlar, sevgiler.